Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videodan karşınızdayım. Bugün efsaneler yolunda kasacağız arkadaşlar yine. Kastım ben biraz. İkinci ligdeydim. Şimdi neredeyse dördüncü ligdeyiz. İki maç kaldı dördüncü lige. Ve evet, oynayacağız. İki tur oynarız büyük ihtimal. Bakalım, iki turu yenersek dördüncü lig videoda oluruz. Güzel olur. Olamazsak da bir dahaki videolarda oluruz. İnşallah. Evet. Kötü olan arkadaşlar, sadece burada maksimum 11. seviye oluyor. Kötü olanı. Aa. Şimdi bu bayağı bayağı kötü oldu. Neyse, iskelet ordusu. Ok atalım. Tamam, güzel, Mega Şövalye biraz hasar yapıyor. Tamam. 1200 canı kaldı. Bu kuleyi, sağ kuleyi alsam defans edeceğim. O sağ kuleyi almamız lazım. Güzel. Tamam arkadaşlar, direkt o zaman 3 kuleye gidelim biz. Pes etti galiba zaten. Ve güzel. Yendik. Şimdi bir maç kaldı. Bakalım, yenersek çok güzel olur. Bu maç bayağı hızlı geçti. Şimdi son maç 4. lige. Sen bir önceki sezonda 4. ligdeydim. Evet, önceki sezon usta bir yani. Bakalım. Bu sezon da yani şimdi 4. lig olsak daha 20 gün falan var yani. Bu sezon 5. lige falan ulaşmaya çalışacağım. Güzel olur 5. lig. Hatta 4. ligde böyle yani rakipler iyi baya. Yani 4. lig tabi inanılmaz bir şey değil de yine de rakipler iyi, iyi oluyor.
Aa, büyük şeyini açtı arkadaşlar. O kötü oldu şimdi. Neyse, böyle yapalım. Biliyorum iskelet ordusu karşısında çok iyi değil ama kuleye gelince çok hasar yapıyor, o yüzden. Tam Goblin fıçısı atalım. Galiba kötüydü ama çok ofensifti. Evet, kötüydü. Bir dahakine Goblin fıçısını öne değil de normal atacağım. Ya da belki biraz daha böyle sola doğru atarım. Yani şimdiye kadar ikimiz de yani bayağı az hasar verdik. Aa, baya baya kötü oldu ya. Yani bu baya kötü oldu. Baya da hasar verdi. Neyse. İşte PK'sı var, sıkıntı o zaten. Bu maç çok iyi de gözükmüyor açıkçası ya. Neyse, öbür taraf büyücüyle biraz hasar versek iyi olur aslında. Aa, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, kaybettik ya. Maalesef.
Neyse, olsun ya, çok önemli değil. Evet, Pekka oynayacak. Ya Pekka çok sıkıntı. Pekka bayağı bir sıkıntı. Bizim desteği bayağı antı. Evet, kaybettik. Neyse arkadaşlar, videomuz buydu. Bakalım, ben video çekerim belki de. Ha, yakında yani 4. lige usta 1 inşallah ulaşırız. Bir maç yendik, bir maç kaybettik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.